Evet, herkese selamlar. Yine bir ev vloguyla karşı karşıyayız. Bu sefer ikinci Project Zomboid ev vlogumuzla. Biliyorsunuz ilk oyunda vedayı yine burada sizlerle beraber yapmıştık. Yine sesle Erhan benimle. Bu sefer de yine bir herhalde 200 saat falan devirdik burada. Toplamda baktım geçen 666-670 saat gibi bir şey gördüm Steam'de. Bir korktum bu kadar Zomboid'le ne yaptık diye. Herhalde sende de bir 800 saat olmuştur.
Fazlası var.
Vardır, vardır. Biz işte toparladık, evi bir noktaya getirdik. Şimdi 3. versiyona geçeceğiz çünkü artık bu biraz bayağı bir gelişti burası. Biraz böyle artık keyif vermeme noktasına geldi. Yapacak şey de kalmadı. Şimdi artık biraz hardcore'a adım atalım. Onun bir videosu gelmez büyük. Yaşamayız orada bu kadar diye <laughs> tahmin ediyorum. Şimdi başlamak için tıkla deyip size de yayını verelim. Modlarda pek değişiklik yok. Diğer oyundaki hemen hemen aynı modları kullandık. Sadece ekstra belki biraz da araba ve bir greenhouse, yani camdan da bir şeyler yapabildiğimiz dedim ve yani camdan da bir şeyler yapabildiğimiz bir yapı modu ekledik ekstra. Diğerinden farklı olarak. Benim başka aklımda olan yok. Kür modu bunda var. Ötekinde de vardı ama herhalde. Sonlara doğru kullanmıştık sanki kür modunu.
Doğru.
Evet, bu benim nacizane küçük dandirik odam. Bir başlarında oyun bir çıtır bu hareketlendirmeyi yapıyor. Diğer evi hatırlarsanız diğer evdeki tuvaletin aynısını buraya yaptık. Yine aynı şekilde hiç kullanmayacağımız 2863 tane bandajlarımızla sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Buraya küçük bir kütüphane gibi bir şey yaptık. Yine kitapları aynı şekilde ayırdık bu tarafa. Bu tarafa da işte okunacak önemli işte TV dergisiydi, oydu buydu. Tut. Bir saniye. Şunu şuraya bir atayım. Şunu şuraya bir atayım. Bunu da atayım. Burada küçük bir giyinme odası yaptık. Diğeri ne kadar geniş ve şaşalıydı ama çok aktif kullanmıyorduk onu. Burada daha böyle bir amaca hizmet eden bir yapı oldu. Bunun burası yine elektronik odamız. Bu sefer diğerinden farklı olarak West Point'te doğarak Louisville'e geldik hızlı bir şekilde. Tüm işi Louisville'e yıktık. Louisville'de de şöyle haritayı açayım.
Şu garajlı evlerden, daha doğrusu sahil kenarından önceden tapusunu Erhan almış bizim için sağ olsun şu evi kendi üstümüze zimmetledik. Haritada gördüğünüz gibi gezdiğimiz yerler, ya benimki bilhassa açık. Belli noktalara gittik. Biraz daha nokta atışlı bir oyun oldu. Tam da gecenin karanlığında tek size ev vlog yapacağım ama artık neyse sabah oluyor zaten. Şimdi burada Erhan'ın tamirhanesi var. Hem de ne tamirhane. Bunu biz yapmadık. Zaten bu oyunun içinde, yani bu evin içinde olan, dahil olan bir tamirhaneydi. Trump da seçildi karşım, bayrağını asmışsın. Tebrik ediyoruz.
Tabii tabii destekçisiyiz.
<laughs> Burada kendine üst dolaplarla gördüğünüz gibi güzel bir tamirhane. Her ustanın olmazsa olmazı deri koltuk. Burada gördüğünüz gibi var. Şimdi bu tamirhanenin üst katı normalde hobi odasıydı. Biz onu bozmadık. Olabildiğince de şey yaptık. Küçük eklemelerle. Ya yine işte tamirhanenin hobi odası gibi oldu. Yine çok oyuna işte dahil mi dersiniz işte çıkmıyoruz buraya fazla. Esas ana evin içinde. Buraya bizim basmışım amino asit odamız var. Daha çok Erhan'ın burada vakit geçirdiği işte dumbbell'ları, mumbbell'ları. Diğer tarafta da hayvansal bir depo yaptı kendine. Çünkü bayağı bir araba malzemesi gördüğünüz gibi var bunlar için. Tamirhane çok efektif, bayağı bir kullandık. Bayağı bir arabaları arkadaş tamir etti. Bir kış ayına da geldik. Şimdi öndeki garajı size göstereceğim ama ben önce içeriden devam edeyim. Şimdi burada da küçük bir malzeme depomuz var. Ben niye benim kameram kafam cücük gibi kaldı. Şunu birazcık aşağı indireceğim. Bir saniye. <laughs> Burada da işte şeyler, çiviler, miviler, bu kutular koyduğumuz bir yer. Burada ana holü bu şekilde. Sadece yine dediğim gibi nokta atış, işte eğlence cihazları koyduk. Şöminemiz var. Bir piyanoyu şekil olsun diye koyduk. Mutfağı arka odayla birleştirerek büyüttük. Burada çok fazla konservemiz var. Geçen hesaplamıştık, bayağı fazla konserve operasyonu yapmışız. Donuklarımız orada. Üst katı zaten gezdirdim. Şimdi bu evin özelliği arkada bir iskelesinin, yani bu yapıdaki evlerin özellikleri arkada bir iskelesi olmasıydı. Ama bizim bir iskelemiz yoktu. Şimdi burayı göstereceğim ama her zamanki temiz su ne derler yapımızı bu şekilde kurduk. Yukarıda su şeyleri var. Bunlara doluyor. Bununla ilgili anlatmıştım zaten daha önce. Buraya da bir lavabo çaktık mı temiz suyu oradan sağlayabiliyorsunuz. Burada küçük bir tarlamız var. Diğer evde devasa bir tarla kullanmıştık ama bunda biraz daha küçük bir tarla kullandık. Biraz daha hava aydınlanırsa daha net göreceğiz.
Şimdi bu iskeleyi iskele moduyla biz kurduk. Bayağı da bir her iskele tekerle şey için bir tekerlek gerekiyor. Tire tüp falan buluyoruz, kullanıyoruz falan. Evet, burada diğerinde olmayan tekne modumuz da var. Tekneler aktif ve kullanılıyor. İşte iki kişi biniyorsunuz. İster iki kişi ister tek kişi. İşte tekneleri çalıştırıp, hatta çok küçük şöyle bir ileri geri yapayım. Bunlar yelkenli. Ondan sonra tekneleri çalıştırıp buradan hemen 1'e geçelim. 1'e geçtiğinizde gördüğünüz gibi yerimiz var. Aynı araba mantığı. Çok zor değil. Belki aküsü bitmiş olabilir. Çok uzun zamandır kullanmadığımız için aküleri bitmiş sanırım. Bir daha bir deneyeyim. Son bir tur. Yok. Aküleri bitmiş. Hemen 5 numaraya gelip teknemizi tekrar bağlayıp teknenin içerilerinde mod olduğu için bu şekilde girip iç kısımlarını görebiliyoruz. Bu karavan moduyla beraber çalışıyor. Karavanların içinde bu şekilde gezebiliyoruz. Ve otobüslerin ve bazı tırların, trailerların arkalarını. Buradan tekrar exit deyip çıkıyoruz. Suya düşmezsem sevinirim. Bu yelkenler de aynı şekilde. İşte bize ne sağladı tekneler? Hiçbir şey sağlamadı. Bir kere hatta teknenin üstünde öldü Erhan.
Maalesef.
Saçma sapan bir yaşadığımız kriz. Arkada bir jeneratör var. Bir çalıştırır mısın onu Kanzım ya?
Tabii.
Arada. Buraya böyle bir küçük bir ardiye yaptık. Bu depo aslında böyle değildi. Daha kısa ve daha değişikti. Fakat burası bir gün yandı. Bir gün bir açtık. Daha doğrusu dışarıdaydık. Loot'a gitmiştik. Bir geldik. Burada tepeden tırnağa her yer yanmış. Tam bir krizdi benim için. Baştan bunları tekrar yaptık. Aşağıya bir bar kurdum. Burada bayağı bir ahşap kullandık. Aynı şekilde işte zeminleri çalmamız, sağdan soldan Erhan'ın malzemeleri dızlaması, bunları bir araya getirmemiz. Burada böyle bir soft bir bar kurduk. Zaten iki kişiyiz. Üçüncü bir kişi ve kız atmadığımız için buraya. Yani iki kişilik bir bar. Üst kata da bir kafe gibi bir şey dizayn ettik. Burası da daha önce hatırlarsınız önceki evden bir sanat eseri manyaklığımız olduğu için buraya da bir erkek götü var ama çok şey yapmazsak sanat eserlerini buraya toparladık. Yalandan da olsa. Burada da bir kafe konsepti. İşte burada oturursun, çayını söylersin, kahveni söylersin, mis. Burada oturduğun zaman da çıkamıyorsun. Hadi bak. Ay, daha önce de bunu yapmıştım ya. Allah kahretsin.
Bana burada masa söktürüyor. Oraya oturunca dar alan olunca. Ha, şu çöp kutusunu alsan oradan ya. Çöp kutusu yüzünden oluyor ya. Al onu oradan. Taşı da ben çıkayım tekrar oraya koy. Heh. Ha, o çöp kutusu yapıyordu onu. Burada böyle küçük bir kafe işte. Hani maksat vakit geçirmek. Burada da bir barbekü alanı yaptık. Barbekü alanında işte burada balıkları pişirip oturup yediğimiz alan gibi oldu. Şimdi burada bir piyano resitali alanımız var. Varoş sandalyelerimiz duruyor orada. Şimdi gelelim ufak ufak arabalara. Bu special garajı önemli arabalar ve özel arabalar için gördüğünüz gibi üstü kapalı. Üstü cam, işte o dediğim greenhouse moduyla yaptık bunu. Tek tek bu camları Erhan fırında hazırladı. Ben de monte ettim. Bir limuzinimiz var. Gördüğünüz gibi bazı arabalarımız var. Bu özel şu araba, şu polis arabaları falan. Hani böyle biraz daha bize keyif katsın diye açıkçası. Bu arabaları tek tek arayıp bulmak inanılmaz bizim için keyifliydi. Ön garaja geçeceğim ama şu arkada bir ustalık eseri var. Şimdi bu iki jipin arasından geçiyoruz burada. Demin geçtiğim yerde. Burayı şimdi silahlar bizde yetmedi. Bayağı bir silah dızladık bu oyunda. Bu sefer yetmeyince burayı bir cephaneliğe çevirdik. Tek tek bu yeşil dolapları çaldık. İçleri full silah dolu. Her birini kategorize ettik. Her biri kategori kategori ayrıldı. Bunların her biri mermiler ona göre dizildi. Burada işte tekliler, burada Uzi gibi daha kısa şeyler. Tek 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 bunları ayarladık. Yakın silahlar falan. Ha, Pala'dan başka silah kullanıyor musun diye sorarsan Erhan'a kullanmıyorum diyecek.
Hayır, asla.
Ama burası gördüğünüz gibi bir cephanemiz oldu bizim. Bu iki jipi de yeni dızlamıştık. Onları da buraya soktuk. Şimdi şuradan bu garajı büyüttük. Normalde şurada bitiyordu. Bu garajı böyle çift yönlü, işte çünkü sığmıyorduk artık. Bazı arabalar, işte topladığımız güzel arabaları buraya önlü arkalı, aynı eski öteki oyundaki klasik bir drift yarışımız da vardır. Videonun sonunda da bunu ekleriz. Bir yarışımızı yaparız.
Olur olur.
Gördüğün gibi bütün şeyleri, gördüğünüz gibi arabaları, yani bulduğumuz unique arabaları daha doğrusu buralara ekledik. Tabii bu garaj bizim için yetmedi. Çünkü tutkumuz bir araba dızlama olduğu için dışarıda da bir garajımız var ama ben burada çok sevdiğim araba için özel bir bölüm yaptım. Tek araba gördüğünüz gibi. Geleceğe dönüşteki DeLorean. Ölüyorum bu arabayı. Çok seviyorum. O yüzden buna ayrı bir yer dedim. Karışma, bu girişte böyle bir alanımız olsun.
Şimdi dışarıda da yine daha ağır arabaların ve daha işte bizim için harcanacak tarzda olan arabalara böyle bir ne derler? Fast parking. Böyle bir alan yaptık. Burada işte bazı askeri arabalar var. Çöp kamyonumuz var. Askeri otobüsler. Tırlarımız burada. Trailerlarımız. Evden eve nakliyat arabalarımız. Yani şunların bizim kaç şeyimizi çektiğini anlatamayız herhalde buralara gelene kadar. Evin genel olarak durumu bu. Bu sefer bir balıkçı barınağı yapmadık. Çünkü zaten balığı arkada tutabiliyoruz. Sadece bizim ekstra burada olan bir benzinliğimiz var. Ona da 5 kasa Mercedes içeride herhalde. BMW içeride o acayip ses çıkaran değil mi?
Hayır, burada. 7 kasa.
Ha, 7 kasa. Acayip ses çıkaran o muydu?
Biriniz lütfen. Üstadım.
Hey, sesi fena. Ya biraz modlarda seçici davrandık. İstediğimiz arabaları, güzel arabaları bulmak için. Biraz donma yaşıyorum. Sende var mı?
Var, bende de var, evet.
Sende de var değil mi? Bugün zaten serverında da bir sıkıntı var herhalde oyunun. Açarken de biraz problem yaşadık. Bu patlatmaya çalıştığı benzin kamyonları. Daha doğrusu LPG tankları. Burayı da bir benzin alanı gibi yaptık. İşte benzinliği yine aynı şekilde kapattık. Buraya da bir tane mobil jeneratör koyduk. Hani maksat içeriye zombi gelmesin. Biz rahat rahat benzinimizi alalım. Hani bir işmiş olursa, hani takviye bizim için bir yer lazım olursa onun için kullanmalıktı. Şimdi oyunun mimar modunda oynadığımız için, çok hardcore olmadığı için bize çok fazla atak yapmadı zombiler. Nerede atak oldu? İşte biz hastane baskını yaptık. AVM baskını yaptık. Evet, oralarda biraz zorluk yaşadık ama onun dışında bu şehri temizlemek çok zor olmadı açıkçası. Yani kısmen en azından kendi alanlarımızı temizlemek zor olmadı. Dediğim gibi biz mimari modda oynadığımız için o kadar bizi kastırmadı oyun. Bu oyundan diğer oyuna göre daha mı çok keyif aldık dersen ben öyle düşünüyorum. Çünkü biraz daha bilinçli yaptık. O diğer oyunda çok fazla baştan yap olayına girdik. Bunda daha nokta atışı ilerledik. Hep böyle daha tam böyle ne gerekiyorsa, ne eksikse onlara göre yaptık. Yani şu arabanın tentesini yapmak için terzilik kastı bu adam. Yani anlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz ellerinizle gözyaşlarıma diyebiliriz yani. Yani çok fazla gereksiz bir şey eklemeden Alabildiğince işte ne derler, keyif alarak yaptık. Şimdi biraz gelişimimizi de göstereceğim. Bayağı bir donuyor yalnız. Herhalde. Dur bakalım. Dur bakalım, çözeceğiz o işi. Ekin işi biliyorsunuz. Lahana çok şeyi fazla olan, getirisi fazla olan bir şey. Biz bayağı bir lahanadan ekmek yedik. Çünkü lahana yediğiniz zaman doyuyorsunuz. 3 lahana taş gibi doyuruyor sizi. Şimdi gelişime gelince de ben kendi ekranımı göstereceğim. Sonra Erhan da kendi gelişimini anlatır. İşte becerilerde ne yaptık? İşte ben fitness'ı çok şey yapmadım. Şimdi bu arada ben bunu marangoz açtım her zaman gibi. Marangozun kendinden gelen işte daha çabuk marangozluğu kasabilme ve işte daha çabuk söktak işlerini bitirebilme özelliği var. Burada fitness'ı Erhan'a tabii soracağız fitness olayının nasıl olduğunu. İşte gücüm bir bar arttı. Normalde 6 ile başlıyordu. 7'ye arttı. Biraz silah kullanmayı sevdiğim için işte nişancılığı bu kadar. Şarjör doldurmayı da 3'e 4 arttırmışız. Çok balıkçılık yapamadık. Avcılık kısmen zaten hiç bu oyunda pek bizim tarzımız değil. Araştırma yeni yeni işte 5.5 şu an 6'ya doğru ilerliyor. Yakın dövüş silahları bu kısa ezici, işte uzun ezici ve bunlar ve yakın dövüş silahları dedikleri yapıp ben de bunlar yine çok fazla yok ama şimdi palayla uğraşan Erhan da biraz daha yüksek çıkacaktır bunlar. Onarmada bu sök tak olayından gelen mesela onarmam benim 4 şu anda 3.5-4 gibi. Marangozluğu fullledik. İşte aşçılık 5'e gelmiş. Çiftçiliği fullledik. Çiftçilik benim özel ilgi alanım. İlk yardım 2 olmuş. Elektrikçilik 4. 3 yeterli. 3'ten fazlası zaten hikaye. Tamircilik o da son zamanlarda biraz hani canım sıkıldığı için 2-3 araba söküp möküp bir şeyler yapar mıyım diye baktım. Metal işleme bende hiç yok. Terzilik de bende hiç yok. Şimdi aynı şekilde Erhan da bize anlatsın. Çünkü neden bunu söylüyorum? Takım oyunu mantığıyla oynadığımız için. Şimdi mesela Erhan'da marangozluk büyük ihtimalle az çıkacaktır. Hani tam birbirimizi ne derler? Tam tamamlama mantığıyla hareket ettik.
Tamamlayacak şekilde.
Bu oyunun zaten en büyük şeyi de bu. Hani co-op oyunlarda herkes her şeyi yapmak zorunda değil. Tam bir takım mantığıyla ilerlerseniz gelişim daha hızlı olacaktır. Devam edelim. Şimdi Erhan sen bana fitness'ından başla.
Fitness'ım şu an 3. Şöyle ölmeden önceki az önce bahsettiği gibi <laughs> Serbay'ın denizde bir boğulma vakası olmasaydı şu an 9-10 olmuştu fitness'ım.
Doğru, evet. Erhan'ın bir boğulması var.
Bu arada ben tamirci açtım. Serbay'ın dediği gibi o marangozluk, ben metal işleme ve tamir kısmını aldım. Tamircilik bu oyunda ihtiyacınız olan en büyük mesleklerden biri. Çünkü araba dızlama ihtiyacınız var oyunda.
Arabaları ne kadar hızlı alabilirsiniz, ulaşımı o kadar kolay sağlayabiliyorsunuz. Bu bizim her zaman önceliğimizdi. O yüzden Serbay yapı kısmına ben daha çok transportation, yani ulaşım kısmına baktım. Burada metal işleme benim 10 yine tamircilik gibi. Orada da tamir yaparken mutlak olarak metal işleme ve elektrikçilik istediği bölümler var. Elektrikçiliğim de şu an 7 bu arada. Marangozluğum Serbay'ın dediği gibi yok. 5'te bıraktım. Aşçılığım 7'de şu an duruyor. Burada da balıkları genelde tutmayı seven, oyunda tutmayı seven ve pişirmeyi seven benim. Aşçılık kısmında ben yapıyorum. Mutfakta ben varım. Çiftçiliğim 5. O da Serbay artık onladıktan sonra dedi ki Kanzım sen topla artık. Senin de artsın. Ki benim çiftçilikle alakalı çok bir şeyim yok. Bilgim ya da oynamışlığım da yok. İlk yardımım 1. Onu da çok kasmıyorum. Çok da gerekli olmuyor. Elektrikçiliğimi 7 yaptım. Bununla alakalı bir faydası yok gerçekten Serbay'ın dediği gibi. Jeneratör kullandığınız zaman onarmanız zaten size ekstradan bir mutlaka XP veriyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben tamirci açtığım için benim fitness XP oranım %75. Gücüm %125. Bu da bana Serbay'ın az önce bahsettiği gibi yakın dövüş silahlarında artı veriyor. Çünkü iki çeşit vurma mekaniği var oyunda. Biri yakın, çok yakındayken kısa vuruşu, biri daha uzaktayken kolunu sallayarak vuruşu. Mesela benim şu an kısa ezicim 2, uzun kesicim 5. Bu da minyonları diyecektim. Zombileri kendime çok yaklaştırmadan palayla uzun seviyede vurduğum zaman bu gelişti. Ben de mesela onarma 3. Burada da palaları çok bulamadığımız zamanlarda mutlaka onarmak ya da lastikleri keza onardığım zaman onların verdikleriyle kalsın. Mızrak ve kısa kesici bıçak vesaire gibi kullanmadığım için onlar da yok. Balta Serbay'ın yine alanı olduğu için ağaç ve marangozluktan gelen o da bende yok. Balta kullanmayı da sevmiyorum oyunda çok fazla. Ya bir maşet ya da bir pala her zaman işimi görüyor. Benim de bu şekilde sağlık kısmında ya da fitness kısmında mutlak olarak şöyle oyunda trace'ler de var. Geçen bölümde zaten Serbay bahsetmişti. Ben burada şekilsizliği eksi 4 puan verdiği için kullandığım için fitness'ım 1 olarak başladı. Ben bunu 3 yaptım. Fitness yaparak gücünüzü de aynı zamanda koşuculuğunuzu da hızlı geliştirebildiğiniz için benim için fitness burada önemli olan kısımda. O yüzden fitness aletleriyle çok haşır neşirim bu arada.
İçeri gel de donma. Dışarıda garip bir soğuk.
Ha, evet. Orta derecede rüzgar.
Şömine başı.
Yani oyunda anlatılabilecek çok fazla şey var. Evet, biz artık doyduk aslında ama şöyle biz artık oyunun normal modunda doyduk. Hani dedik ki her şeyi yapabiliyoruz. Tüm zombilerle savaşabiliyoruz. Hasta keza Serbay'ın anlattığı gibi hastanelere raid atıp hani iki kişi yüzlerce zombinin arasına girip çıkabiliyoruz ama dedik ki artık bu da burada da tamamız. Zor modda, hardcore modda bir de artık bunu deneyelim diye. Bu server'ı da İnşallah sizinle kapatıp yeni server'ın, yani ben Serbay'a şurada çok katılmıyorum. Yine hardcore'un da altından kalkarız. Ha ama 200 saatte olmaz da bu belki 500 saatte olur ama yine altından kalkarız. Çok keyifli bir bölüm de orada mutlaka gelecektir.
Ya şöyle hardcore'da bu noktalara kadar gelişim sağlar mıyız bilmiyorum. Çünkü şundan dolayı hardcore'da çok fazla gelişmek için sana alan vermiyor oyun.
Hı hı.
Olabildiğince fazla geliyorlar. Mesela hardcore'da da yani kür kullanırsak bile yani o kür bile yetmeyebilir. Çünkü ama çok ölüyorsun bu konuda da. Bilmiyorum, hani belki kür kullanır mıyız onu da çok emin değilim. Aynı modlarla mı açarız o da tabii kafamızda daha henüz daha netleşmedik.
Hı hı. Evet.
Belki hardcore'u aynı modlarla açıp hani bir onu da bir yoklayıp duruma göre. Şu an mesela benim de karakterim bir kere öldü diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Toplam herhalde bir 6 ay geçmiş oyunda, oyun süresi gibi düşünüyorum. 2 ayken öldüğünü hatırlıyorum. Şu an 4 ayda bende var. 6 zaten kaçıncı aydayız? 12.
Temmuz'da başladık.
Evet, Temmuz'da başladık.
Evet.
12.
Yıl sonu.
aydayız. Evet, 6 ay falan geçmiş. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, 5 ay geçmiş. Yani bakarsanız 5 ayda fena bir gelişim göstermemişiz. Diğerinde yıl geçirmiştik sanki.
Evet.
Daha uzun geçmişti.
Evet.
Oyunda biraz daha sona, nihayete daha çabuk geldik. Çünkü daha çok fazla kar falan yağmadı. Diğerinde kar yağdı, kalktı. Hatırlıyorum yani ben.
Yağmurlar durmadı.
Durmadı. Bayağı sıkıntılı yağmurlar falan geçirdi. Yani durum bu. Size de şöyle küçük kısa bir ev vlogu çekmek istedik. Bu böyle bir ne derler? Seri gibi değil de işte hani bizim bir ne derler buna böyle gelenek, geleneğimiz gibi oldu. Burada bu geleneği de tamamlamış olduk. Diğer oyundan farklı olarak sinema odamız yok. İşte müzik odamız yok. Bir spor aletlerini koyduğumuz ayrı bir oda yok ama dediğim gibi burası biraz daha bizim amaca hizmet eden yapılarla daha çok haşır neşir ve dolu oldu. Durum bu efendim. Bizlere katılıp destek verdiğiniz için, en azından videomuzu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonrası için yeni bir durum dahilinde eğer şey görürsek, hardcore'da da istediğimiz noktayı görürsek bir hardcore ev vlogu da gelmez mi? Gelir tabii ki de.
Gelir gelir.
Şimdilik Louisville'den bu kadar bildiriyorum. Server'da exit yapıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok sağ olun abone olanlara. Herkese çok selamlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.
Videoyu da beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Adamım. Hadi bakalım, bay bay.